Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda şimdi gideceğim ve o mutfağa kendimi atacağım. Yani cesaretim son dakikalarda böyle biraz kırıldı ama hayır, pes etmeyeceğim. Ben buna karar verdim, istiyorum, araştırdım. Yani boyamayı da seviyorum. Yani yapamayacağım bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Şimdi gideceğim, babamdan bir tornavida alacağım o dolapları yerinden çıkarmak için. Öncesinde bir balkonu süpüreyim diyorum. Çünkü, e, belki dolapları kuruması için balkona koyarım. E, çünkü onları beklemem gerekecek. E, yerinden çıkardıktan sonra kurumalarını beklemem gerekecek. O yüzden, e, ben hiç vakit kaybetmiyorum. Şu an saat on. Sonunda çok güzel olacağını düşünüyorum. E, öyle. Hepinize kolaylıklar dilerim. E, ben de şimdi gidiyorum yukarı. Tam bir emekli yeri. <laughs> Burası babamın, e, takımları. Gözünün önünde olsun, aramak zorunda kalmasın diye her zaman kullandığı şeyleri böyle asmış. Ah ah, burada bir dur, bir gün vakitim olsa da neler, ne düzenler yaparım. Bu sanırım, e, bana yeter. Bir de şu, bu, bu. Sularım da vardı. Süpürgeyi unuttum. Şimdi süpürgeyi alacağım. Evet, mutfak derli toplu bir şekilde artık hazırdım. Tüm cesaretimi toplayıp, e, boyamaya başlayacaktım. Ama dediğim gibi balkonda kurutacağım. Çünkü hani, e, mutfakta çok fazla yerim yok. O yüzden zaten bir kapak deneyeceğim önce. O kapakta memnun kalırsam diğerlerine devam edeceğim. Çok da fazla risk almak istemiyordum. Birazdan sonuçlarını hep beraber göreceğiz. O arada halısını falan kaldırdım. Bir güzel çırptım balkondan. Boyalar da burada kalmıştı. Kargo geldiğinde buraya koymuştuk çocuklar görmesin diye. E, renklerini göstereyim şimdi size. Çok tatlı renkler seçtim. Böyle renkleri gördüğümde aslında ne kadar ruhum renkli, içimdeki renkleri hatırladım. Uzun zamandır böyle bir gri siyah içindeyim ama ben öyle biri değilim yani. Ben böyle rengarengim.
Fırçayı bulamıyorum. Ee, ben o fırçayı en az beş defa sakladım. beş defa işte bir yerlere koydum. Ama bir şekilde kızlar onu bulup tekrardan, e, bilmiyorum hani nereye koyduklarını. Yani ne diyeyim? Ne diyeyim şimdi? Şimdi çarşıya gidip fırça alıp gelmem lazım. Bir sürü vakit kaybedeceğim. Biraz daha bakacağım. Onun dışında çok vakit kaybetmeyeceğim. Yakında bir fırçacı var. Fırça alıp geleceğim. Daha da aradım. Bütün baktığım yere bir daha baktım. Döktüm. Kırtasiye kutularını düzenledim. Döktüm. Oyuncak kutularını düzenledim. Yani, e, bulamadım. Şimdi tıpış tıpış almaya gidiyorum. <laughs> Azim ettim, yapacağım. Yapacak bir şey yok yani. Daha fazla ertelemek de istemiyorum. Öyle. Fırçaları aldım, geldim. Yapacak bir şey yok. Bir tane böyle rulo fırça aldım. Bunun yeteceğini söyledi oradaki abi. Bir de hani kenar köşe için lazım olursa şöyle küçük bir şey söyledi. Bu ikisini aldım. Bunlarla boyayacağım. Öncesinde üstümü değiştireceğim. Şöyle biraz daha eski bir şeyler giyeyim. Ee, üstüme boya falan bulaşırsa üzülmeyeyim yani. O fırçayı bulamayınca bir an içimden boya işine başlamayıp bütün evi, e, elden geçirmek geldi. Bırak dedim yani. <laughs> Eşyaları dedim ayıkla ele yeter ki dedim. O kadar sert sıkılmış ki bununla çeviremiyorum. Bunun da biraz aşınmış sanki dişleri. Ee, biraz daha deneyeceğim. Yok, bunun dişleri arı, e, bunun dişleri aşınmış. Gördüğünüz gibi babamdan yenisini isteyeceğim. Kapağı sökmek için babamdan yardım istedim. Ee, tabii babam dolap kapaklarını boyayacağımı duyunca birazcık strese girdi. Ben yeniliğe çok açık, biraz daha böyle, e, o tarz şeylerde cesurum. Babamlar daha temkinli, daha dikkatliler. Hani, e, nasıl olacağını emin olmadığı için o birazcık tedirgin oldu. Ama dediğim gibi bir kapakta deneyelim. Olursa olur, olmazsa da olacak bir yöntem buluruz. E, sonuçta deneyecektik. Ceviz ağacı da sağ olsun <laughs> balkona girecek, neredeyse evin içine kadar girecek ama bir yandan yapraklar dökülüyor. Aynı anda yaprakların dökülme sesleri geliyordu kulağıma. O kadar güzeldi ki gerçekten öyle bir an yakalarsam mutlaka sizinle paylaşacağım. Bu arada kulpu çıkardım. Onun, e, çıkardığım yerlerinde izler olmuş. Onları sildim temiz bir yüzeyi boyayayım diye. E, sonrasında boyayacağım.
Hep böyle boyayanları izledim. Bayağı fırsat buldukça izledim. Ay dedim ne kadar güzel, ne kadar kolay gözüküyor. Yani boyarken çok zevkli gerçekten. Yapması da çok kolay gözüküyordu. Yani görünüşte çok da zor bir şey yok. Sadece fırça izi kalmaması benim için önemliydi. Bu boya, e, içinde vernik olan bir boya. Öyle yazıyor. Vernikli boya, ekstradan vernik istemiyor diyor ama birazdan göstereceğim. Muhtemelen vernik alacağım. Üstüne bir kat da vernik atacağım bugün. E, parlak vernik alabilirim. Daha, e, tok bir görüntü olması için. Bir kat daha boya süreceğim. Üç katta tam istediğim gibi olacak diye düşünüyorum. E, henüz daha başlamadım. Bir sonraki videoda olacak. Bir katta bu kadar kapanıyor. Şimdi kapağın kurumasını beklerken boşuna hiç oyalanmayayım, vakit kaybetmeyeyim. Kızlar geldiğinde bir böyle onlara kek tarzı bir şey yapayım. Değişik bir tarif bakacaktım internetten. Ee, onu birazcık araştırayım, onu deneyeyim. Sonrasında kıyafet dolabımı dökeceğim ve ayıklayacağım. Kendi kıyafet dolabım da çok böyle artık, e, dağıldı. Hani bir yerde dağılınca sonra toparlayamıyorsunuz. Eğer, e, eşyaların bir yeri yoksa, örneğin hani tişörtler bir çekmecede değil başka çekmeceye de karışmışsa ya da işte bir şeylerin yeri değişmişse bende kopuyor film. Ondan sonra hiç toparlayamıyorum. Ondan sonra kızları alma saatim gelir. Kızları alır gelirim. Ee, şurada gördüğünüz ütüler duruyor. Kızlar geldiğinde çizgi film izlerken bir saatim var. O bir saatte o ütüleri bitireceğim. Sadece tişört onlar. Sonra da jimnastiğe gideceğiz. Jimnastikten geleceğiz. Muhtemelen akşam yemeğini yaparım. Kızları bir parka götürürüm. Ya bugün böyle geçer. Ee, ikinci katı hangi ara atarım? Şimdi onu düşünüyorum. Jimnastiğe gitmeden önce ikinci katını atarım ben onun. Hem oradan gelene kadar da belki biraz kurumuş olur. Ee, böylelikle hani kulpunu da takıp nasıl olduğunu görürüm. Nefis yemek tariflerinde brownie tarifi gördüm. Kızlar çok sevmişlerdi. Hafta sonu Starbucks'ta da böyle bayıla bayıla yemişlerdi. Hiç denemedim daha önce. Kolay gözüküyor. Videoyu izledim. E, malzemeleri yazdım. Şimdi brownie deneyeceğim ilk defa.
Pişirme süresini azaltabilirsiniz.
Onun kurumasını beklerken bir yandan mutfaktaki işlerimi böyle halledecektim. Kızlar geldiğinde onlara böyle tatlı sürprizler yapmayı sevdiğim için onların seveceğini düşündüğüm bir tarifi deniyorum. Tutamıyorum kendimi, biliyorsunuz böyle şeylerde baştan söylüyorum, çok güzel oldu. Hani güzel olduğunu bilerek izlerseniz belki daha dikkatli izlersiniz. Çünkü hiç bu kadar güzel bir tarif beklemiyordum. Ee, çok pratik, çok az malzemeli ve çok lezzetliydi. Tereyağım az olduğu için tereyağı koymadım ama bir dahakine tereyağla deneyeceğim. O zaman daha da, e, sağlıklı ve lezzetli olacağını düşünüyorum. E, o yüzden çok çok tavsiye edeceğim bir tarif olacak bu size. Önümüzdeki günlerde de yaptıkça gösteririm.
Yumurtayla şekeri köpük olana kadar çırptım. Instagram'da gördüğüm bir mikseri tutma tüyosu. Uyu, yani işe yarayacak mı bilmiyorum. Hepimiz için deneyeceğim şu anda. Mesela kolumla tutacağıma e, onu oraya takınca o tutacak mı acaba deniyorum. Böyle bir sopayı şuradan geçirip şöyle koydular. Bu bunu bu kaşık bunu buradan tutuyor. Bakalım. Böylelikle bir tüyonun daha işe yaramadığını görmüş olduk. En azından denemiş olduk. Ben çünkü bu e, videoyu izlediğimde aa ne kadar kullanışlı, hani mikser kullanırken işime yarar demiştim ama mikser çok sallanıyor, düşüyor ya da benim mikserim sallanan mikser, sizinki sallanmıyorsa iyi bir fikir olabilir ama bende işe yaramadı. Daha sonrasında bu, e, erittiğim margarinin içindeki çikolatalı harcı onun içine katıp vanilya ile un koydum. Başka da hiçbir şey koymadım. Onları bir güzel karıştırıp sonra yağlı kağıtlı fırına verdim ve, e, yüz altmış derecede kırk dakika. Dakikası çok önemli. Ben fırında iki dakika fazla tuttum. Tutmamalıydım. E, siz, siz olun, dakikaya çok dikkat edin. Bence otuz beşinci dakikadan sonra böyle temkinli bir şekilde, e, takip edin. Bir dönem Instagram'da böyle, e, yemek reels'ları çok paylaşıyordum ve çok eğleniyordum. Eğlenceli içerikler paylaşıyordum. Şimdi o ritmime geri dönmeyi planlıyorum. Hani aranızda beni Instagram'dan takip etmeyen varsa Didem'in Evi YouTube oradaki ismim. Oraya da gelirseniz çok memnun olurum. Gün içinde de yine story atmaya çalışıyorum. Sanırım daha iki saat olmuştu. Bu şekilde aslında bayağı kurumuş gibiydi. Kendimi zor tuttum ikinci katı atmamak için. Ee, ama beklemeye devam ediyorum. Hiçbir kuralın dışına çıkmayacağım. dört saatte dört saat. Ben size asıl çok istediğim şeyi göstermeyi unuttum. Anneme ördüğüm çantayı bitirdim. Bu aslında modelden birazcık farklı oldu. Annemin isteğine göre o biraz daha uzun saplı bir çanta istedi. O yüzden gösteriyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Model bu. Bu şekilde sap ördüm. Şöyle.
İlk defa kağıt iple bir çanta ördüm. Birazcık ellerim zorlandı. Özellikle kolunu yaparken çok zorlandı. Orijinalinde kolları boncuktu. Şurada gösteriyorum. Ben bunu birazcık daha kısası ve kolları boncuk olmayan yaptım. Çünkü içine bir şey koyduğunda boncuk belki kolda rahatsız edebilirdi. Ve hani bir de kayar diye hani tedirgin oldum. O yüzden kendime göre bu şekilde e, modeli yeniledim. Umarım beğenmişsinizdir. Annem çok beğendi. Size göstereceğim diye daha vermedim. İçinde orijinal modelde astar yok. Hani çok fazla gerek yok şu an bu model için içinde astara. Ama ağzına bir tane çıt çıt dikeceğim. Hani en azından hani ağzı kapalı olmuş olur o şekilde. Yoksa ki gerçekten kullanışlı bir çanta oldu. Şimdi farklı bir çanta örüyorum. Bakalım o çanta nasıl olacak? Onu da çok merakla bekliyorum. O söktüğüm çantayı üşenmeden başa döndüm, tekrar örüyorum. Ee, onu da bir an önce bitirmeye çalışacağım. Şimdi kapağım kuruyor. Kekim pişiyor. Kızları almaya gitmeme tam kırk beş dakika zaman var. Saat şu an bir, bir kırk beşte evden çıkıyoruz.
Gün o kadar bereketliydi ki benim için. Ee, o arada hemen şipşak kafama koyduğum bir işi yapayım, aradan çıkartayım istedim. Bu elbiseler dolapta yer kaplıyordu artık, hani giyilecek ortamı olmadığı için Lila'nın süslü elbiseleri, onları bir kaldırıp dolapta yer açacağım. Sonra buralar bayağı dağıldı. Yani, e, birazcık karışık kullandım galiba son zamanlarda. O yüzden buraları bir döküp tekrardan düzenleyerek yerleştireceğim.
Kekten kokular gelmeye başladı. Bir bakayım. Kaçta koyduğumu unuttum. Size Ikea'dan yaşadığım hayal kırıklığını göstereceğim. Gördüğünüz gibi bir burası çıkıyor. O çok sorun değil ama bu şekilde açıldı, boşluk oldu. Aşağı doğru eğildi ki ben burayı çok çok ağır doldurmadım. Yani ne koyabilirim ki? Kavanoz koymadım. Bakayım Ikea'ya soracağım. Buna bir çözümleri var mı? Yoksa çok seviyorum dolabımı ama burası beni üzüyor. Diğer çekmecelerinde de var. Diğer raflarında da oldu. Alt rafta da var. Ee, burada da burada yok galiba. Bakayım. Evet, burada yok. Ama diğer ikisinde var.
Ikea'dan bir sürü şey aldım. Hiç böyle beklemiyordum aslında. Bu dolabın böyle olmasına bayağı üzüldüm. Ama ben mutlaka bir çözümleri olduğunu düşünüyorum. Bana o konuda yardımcı olacaklardır. Onlarla, e, bu hafta sonuna kadar iletişime geçeceğim. Görsel falan göndereceğim. Bakalım çözülecek mi?
Üst çekmeceye dışarıda giydiğim pantolonları koydum. Daha sonra elbiseleri koydum. Tek parça hani giyip çıkabileceğim şeyleri koydum. Bu çekmeceye de, e, ev giysileri ve pijamaları koydum. Önce pijama altları, yanına ev tişörtleri, e, onun yanına ev eşofmanlarını koydum. E, uzun kollu kazak koydum. E, daha çok fazla çıkarmadım öyle ama hani arada bir iki tane var soğuk zamanlarda, e, elimin altında olması için. Sonra bu tişörtleri de katlayıp onları da tişört yerine koyup artık sonuna doğru yaklaşıyordum. Şortları falan da ayırdım. Hani evde giydiğim şortlar falan vardı. Onları falan artık kaldırdım. E, bazanın altına koydum. Burada da giymediğim elbiselerim, geçen kıştan kalma dar gelip de içine sığmadığım elbiselerim vardı. Ee, onları düzenliyorum. Kısa olanları kaldırıyorum artık. Gömlek çok seviyorum bu arada. Böyle gömleklerimi çıkartmaya başlayacağım. Şimdi bol bol gömlek giyiyorum genelde kışın. Bu elbiseye de çok bayılmıştım ama dar geldiği için giyemiyordum. Ee, bu kış video çekerken giyerim. Umarım içine, yani denemedim <laughs> girmeyi. Ee, birazcık daha kilo verdikten sonra gireceğim, deneyeceğim. Ondan sonra mutlaka giyersem de gösteririm. Onu da elbiseler bölümüne koydum yine tek parça. Onun altına da, e, hırkaları koydum en alt çekmeceye. Ve keki bu arada pişmişti. Harika bir koku geliyordu. Annem bile yukarıdan çıkıp dedi ki, e, buradan çok güzel koku geliyor dedi. Ne yaptın dedi. Evet, bu da son görüntüsü, son hali. Üç tane hırka var burada. Bu boşlukları çok seviyorum. Yani çok olması değil, öz olması önemli. Gerçi hani esas kıyafetlerim hani bazanın altında, e, kilo zayıf halimdeki kıyafetlerimin hepsi duruyor. Onları da çıkartacağım yeri geldikçe ama bu kıyafetler beni idare edecek yani belli bir süre daha. Şimdi eşimin kıyafet bölümünü düzenleyeceğim. Ee, orada da arkada kışlıkları var, önde yazlıkları var. Bunların ev kıyafetleri yani, e, genelde işte şortları, tişörtleri, işte ev kazakları gibi düşünün. E, onları da birazcık daha hava soğuduğunda hani arkadakilerle öndekileri yer değiştireceğim. O zaman da çok kullanışlı olacak. Evet, en sağdakiler tişörtleri, ortadakiler şortları, soldakiler de iki tane soğuk olursa diye kazak şimdilik diyoruz ve dolabın kapağını kapatıyorum artık. Bu arada az önce keke bakmıştım ben. Dedim ki bir dakika daha kalsın dedim. Onu demez olsaydım. <laughs> Siz demeyin işte, ben dedim siz demeyin. Yani güzel, çok güzel ama bence o zaman almalıydım. Çünkü bir çıt fırında kaldığı için kenarları çok az kıtır olmuş. Öyle olmasa çok çok daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Ama yine de, e, çok güzeldi. Yani yememek için kendimi tutuyorum, diyete devam ediyorum.
Şimdi tadına bakacağım. Bakalım gerçekten görüntüsü kadar güzel mi? Kızlar bayılacak. Ee, gerçekten bu da bundan sonra sık sık yapacağım tarifler arasında kesinlikle kaydedeceğim bir tarif. Tarifin detaylarını videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Biliyorsunuz ben gerçekten güvenmediğim hiçbir tarifi sizle paylaşmıyorum. Hani gerçekten içime siniyorsa paylaşıyorum. Çünkü siz ona emek harcıyorsunuz, malzeme harcıyorsunuz. Evet, damak tatları herkesin uymayabilir ama bir şeyin de bir kıvamı var. Bence bu brownie tam kıvamında. Çok da kolaydı yapması. Çok da malzeme isteyen bir kek değil. Gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Ay, çok beğendim ama başka yemeyeceğim.
Ve aynen öyle oldu. Kızları aldım geldim. Onlar orada yemeklerini yediler, keklerini yediler, masada yediler. Masa dışında bir yerde yedirmiyorum zaten ama küçük kızım bazen kaçırıyor. <laughs> Yani elinde bir şeyle evde gezmeyi seviyor. Ben o arada ütülerimi hallettim. Ve gördüğünüz gibi yani masa başı da olsa sonuçta döküyor. Kendileri yediği sürece dökülüyor ve bu hani, e, benim kızdığım bir şey değil ya da hani çok da önlemek için çaba sarf ettiğim bir şey değil. Onlara söylüyorum nasıl yemeleri gerektiğini. Büyük kızım daha derli toplu ama küçük kızım daha üç yaşında olduğu için, e, kendisi yemesi bile benim için bir, e, artı. O yüzden hani dökme konusunda çok fazla bir şey söyleyemiyorum. Dikkat et diyorum ama sonra da arkasını böyle siliyorum zaten. En fazla benim üç dakikamı aldı yani şu işlem. Çok sorun değil. Yeter ki kendisi yesin. Akşam yemeklerini mutfakta yiyoruz hep beraber. Ee, ama okuldan gelince burada yediriyorum. Çünkü çizgi film saatlerine geliyor. Ee, çizgi film bakmak istiyorlar. Sonra jimnastiğe gidecektik. Gitmeden hızlıca ikinci katını sürdüm ve evden öyle çıktık. Son görüntüsü bu şekildeydi. Önce bir toz gelir diye korktum ama hani bizim balkona çok fazla toz gelmiyor. En kötü yaprak geliyor. O da gelmedi çok şükür. Ondan sonra akşam yemeğini hazırladım. Ee, jimnastikten geldikten sonra, e, bir boşluğumuz oldu. Hemen dedim ki hadi bir parka gidip gelelim dedim. Ama o arada Lila kandil simidi vardı bir önceki günden. Ee, onu bir şekilde bulmuş, almış ve ben orada yemekleri yaparken burada kendi kendine kandil simidini yemiş. Afiyet olsun kızım dedim. Yani ne diyeyim şimdi, olmuş. Ondan sonra arkasını süpürdüm iki dakikada.
Susamlı olduğu için sadece koltukta kalmamış, yerlere de gelmiş ama böyle süpürdüm, sonra mis gibi oldu. Allah'tan evin içinde gezmemiş onunla. <laughs> Almış, koltukta oturmuş, yemiş. Çok seviyor o kandil simidini. Ve hiç oturmadığım bir günün daha sonuna gelmiştik. Parka gittik. Parkta oturup bir saat örgü örecektim ve kızlar oyun oynayacaktı. Bunun hayalindeydim gün boyunca. Derken videonun sonu gelmiş. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın yeni bir videoda inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.